Bu yıl yağışlarımız gecikti. Bütün İstanbul halkına mevcut kaynaklarımızı çok iyi korumalarını tavsiye ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi İSKİ Genel Müdürlüğü tarafından abonelerimize ücretsiz olarak su tasarruf aparatı dağıtmaktayız.
Çok güzel yapılmış bir şey. Musluğumu açtığım zaman suyun daha tazikli değil de daha kısık aktığını göreceğim bu şekilde. Güzel, hoşuma gitti.
Güzel bir şey olduğunu zaten ben benimsedim yani.
Çok kolay.
Küçük bir aparat sayesinde büyük ölçüde su tasarrufu sağlamanız mümkün.
Evlerimizdeki musluklarımız da kendi içerisinde zaten halihazırda bir aparatla bizlere geliyor. Yaklaşık 40 saniyede 5 litre suyu doldurduk mevcut aparatımızla. Aynı işlemi bir de bu aparatla denemek istiyorum. Suyumuz 120 saniyede doldu.
Yani 3'te 2 oranında, yaklaşık %66 oranında bir tasarruf sağlanmış oluyor. Ayda 30 metreküp ve üzeri olan abonelerden başlamak suretiyle dağıtacağız. Bu aboneler bizim tarafımızdan biliniyor. Özellikle bunları takmalarını rica ediyoruz. Bu hem mevcut su kaynaklarının korunmasını sağlayacak hem de o abonelerimize parasal olarak bir artı kazandıracaktır.